Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ala Muhammed ve alihi tahirin ve la'nu daimu ala a'daihim ecma'in. Minel an ila liqai yevmiddin ve ba'd. Allah Teala'nın selamı, rahmeti ve bereketi siz değerli Ehl-i Beyt dostlarının ve Zehra TV izleyenlerin üzerlerinize olsun. Bilindiği üzere bu programımızda yine Ehl-i Beyt Mektebi ile alakalı soruların bazılarına kısa ve faydalı bir şekilde cevap vermeye çalışacağız. Önceki programlarımızda Ehl-i Beyt aleyhisselamın kimler olduğunu, Ehl-i Beyt dendiğinde bu kavramın içerisinde kimlerin dahil olduğuyla alakalı birkaç açıklama yapmıştık. Bununla alakalı doğal bir soru doğuyor. Evet, insanların geneli Ehl-i Beyt kavramı dendiğinde Peygamberimizin tüm yakın akrabalarının kastedildiğini düşünebiliyorlar bazen. Çok şükür coğrafyamızda Ehl-i Beyt mayası ve kültürü olduğu için geçmişten günümüze Ehl-i Beyt dendiğinde Peygamberimiz Hazreti Fatime, İmam Ali, İmam Hasan ve İmam Hüseyin ve evlatları selamun aleyhim gelmektedir. Lakin bazen insanlar mezhebi bir bakış açısıyla ya da kendilerine öğretilen şekilde peygamberlerin eşlerinin de, yani peygamberimizin eşlerinin de daha doğrusu bu kapsama girdiğini söylüyorlar. Evet, bu şüpheye, soruya cevap vermeden önce daha önceki programda okuduğum ayeti bir kez daha tekrar etmek istiyorum. Hem teberrük hem de tezekkür açısından. Bismillahirrahmanirrahim. İnnemâ yuridullahu liyudhibe ankumur ricse ehlel beyt ve yutahhirakum tadhira. Allah Teala Ahzab suresinin 33. ayet-i kerimesinde bu okuduğum ayet-i kerimenin mealinde şöyle buyurmaktadır. Ey Ehl-i Beyt, Allah ancak sizden kiri giderip sizi tertemiz kılmayı irade etmektedir. Allah Teala mutlak anlamda doğruyu söylemiştir. Evet, ayet-i kerimenin siyak ve sibakına bakılması gerekmekte, tefsirlere bakılması gerekmekte. Nitekim biz bundan önceki programımızda Taberi'nin tefsirinden bir örnek getirip Ehl-i Beyt kavramının kimlerden müteşekkil olduğunu ortaya koymuştuk ve rivayetlerin sahih olduğunu, sıhhat derecelerini ve kitap yazarları ve tahkik edenlerin bu rivayetlere onay verdiğinde ifade etmiştik. Şimdi yine geleneksel kaynaklardan peygamberin eşlerinin Ehl-i Beyt kavramına dahil olmadığına dair bazı örnekleri kısaca vermeye çalışacağız. Bunu da kaydetmeden geçmeyeceğim. Kaydedeceğim şey budur ki vereceğimiz kaynaklar, deliller sadece okyanustan bir damla mesabesindedir. Çünkü konu çok uzundur, çok derindir, çok amiktir. Dolayısıyla bu konuların bir iki kelimeyle ifade edilmesi mümkün değil. Biz sadece kaynaklardan birkaç örneği vermeyi yeterli görüyoruz. Gerisi artık araştırmacıların işidir. Evet, şimdi Okuduğum ayet-i kerimeyi duydunuz, gördünüz. Ayet-i kerime bu şekilde. Bu ayet-i kerimenin başı var tabi. Ayet-i kerimenin bir bölümü. Bu Ahzab suresi 33. ayet, uzun bir ayet. Ayet-i kerimenin bir bölümü, son bölümü. Bu ayet-i kerimenin başında Ya nisa'en nebi diye başlıyor. Yanlış hatırlamıyorsam. Vakarna fi buyutikunne diye devam ediyor. Vakarla ey peygamber hanımları, vakarla evlerinizde oturun ve eski cahiliye dönemindeki gibi açılıp saçılmayın diye de ekliyor ve devam ediyor. Sonra bu ayetin bu kısmı bittikten sonra, yani müennes, dişiye hitap eden, böyle ifade edelim. Dişil zamir kullanılırken ayetin başında, ayetin sonunda İnnemâ yuridullahu liyuzhibe ankum eril zamir, yani müzekker ifade kullanılıyor. Bu görülmüş bir şey midir? Yani bir ayetin içerisinde birden fazla ayet olabilir mi? Kur'an ayetleri sıralama noktasında birbirine girmiş olabilir mi? Elbette. Mushaflarla alakalı en ufak bir araştırmaya sahip herkes bunu bilir ki Kur'an-ı Kerim indiği şekilde toplanmamıştır. Yani elimizdeki Kur'an-ı Kerim ayetler Allah'ın ayetleridir. Her biri peygamberimize Allah Teala tarafından nazil olan ayetlerdir ve biz onlara iman ediyoruz ve Kur'an-ı Kerim'le iftihar ediyoruz. Lakin Kur'an-ı Kerim'in toplanması, elimizdeki mushafın teşkil olunması zamanında sıralamaya riayet edilmemiştir. Dolayısıyla baktığınız üzere mushafı açtığınızda önünüze çıkan ilk şey ilk sure Fatiha suresidir, sonra Bakara suresidir. Lakin Fatiha ve Bakara suresi ilk nazil olan sure veya ayetlerden değildir. Bunu da ifade etmekte yarar var. Dolayısıyla ayetin bir bölümüyle bir bölümü birbirine girmiş ve tek bir ayet olarak telakki edilmiş olabilir mi? Elbette. Çünkü ayetler Allah tarafından indirilmiş olsa da ayet numaraları ve ayetlerin sıralama biçimi Allah tarafından değil, insanların tedvini dolayısıyladır. Bunu da arz etmekte fayda var. Akıl sahipleri bunu umarım anlayabileceklerdir. Evet, bunun örneği var mı Kur'an'da? Elbette çok örneği var. Ben sadece bir tanesinden bahsedeceğim. Maide suresi 3. ayet-i kerimeye baktığınız zaman ayet-i kerimenin başı Allah'ın haram kıldığı yiyeceklerden veyahut buna benzer bir şeyden bahsederken ayetin son kısmı Peygamberimize son inen ayettir ki El yevm ekmeltu lekum dinekum ve etmemtu aleykum ni'meti ve raditu lekumul İslam'e dina. Bugün sizin için dininizi kamil kıldım, mükemmel kıldım ve sizin üzerinize olan nimetimi tamamladım ve size din olarak İslam'a razı oldum. Böyle bir devamı var ayetin. Dolayısıyla bu da iç içe girmelerden kaynaklı bir meseledir. Diğer bir mesele ise bütün Arap dil ve edebiyatçıları bir araya toplansalar, bütün gramerciler bir araya toplansalar ki gramerin esasını koyan kitap Kur'an-ı Kerim'dir. Peygamberimizden ve masumlardan bir kelam varsa, bir ayet hakkında bir mana, tevil, tefsir varsa herkes kendince bir yorum yapsın, fark etmez. Onlardan, yani Peygamberimiz ve pak ehli beytinden, hatta geleneksel anlayışa göre sahabeden de bir kavil varsa onların görüşlerine, onların tefsirine bakılır. Artık ayetin Arap dili ve edebiyatına göre tahlili ne ihtiyaç duyulmaz. Bunu da arz edelim ki biz bundan sadece bir tanesini Onlarca hadisi, bir tanesini diyorum, bir tane de onlarca hadis zikrettik. Bunu da arz edeyim. Bir tanesini ortaya koyduk Taberi tefsirinden ve hepsini de sahih olarak ortaya koyduk. Şimdi Ehl-i Sünnet alimlerinden bazılarının bu ayetle alakalı görüşlerini ifade etmek istiyorum. Ehl-i Beyt kimlerdir diye bir başlık açtık burada. Alusi, meşhur tefsir alimi Alusi, Ruhul Meani adlı tefsirinin 16. cildinin 22. sayfasında Ahzab suresinin 33. ayetinin tefsirinde şu ifadeleri kullanıyor ayeti kerimeyi zikrettikten sonra. Diyor ki: يَقْتَضِي أَنَّ النِّسَاءِ الْمُطَهَّرَاتِ غَيْرُ دَاخِلَاتِ فِي أَهْلِ الْبَيْتِ الَّذ۪ينَ هُمْ أَحَدُ الثَّقَلَيْنِ. Yani burada peygamber tertemiz peygamber hanımlarının Ehl-i Beyt kelimesi kavramına girmediğini görmekteyiz ki o Ehl-i Beyt sekaleyn iki ağır emanetten bir tanesidir. لِأَنَّ عِتْرَةَ الرَّجُلِ كَمَا فِي الصِّحَاحِ نَسْلُهُ وَرَحْطُهُ el-ednun. Dolayısıyla bir adamın itreti, öz soyu onun neslidir, onun aslıdır, köküdür, ona yakın olan evlatlarıdır. Dolayısıyla peygamber eşleri bu kavrama dahil değildirler. Ve ehlu beyti fil hadis-i zahir ennehu beyanen lehu ev bedelun minhu bedelil kul. Bedelin kul. Dolayısıyla ehli beytim ifadesi daha önceki bir hadiste zikretmiş bunu, sanırım Sakaleyn hadisinde zikretti. Ehli beytim ifadesi hadisten zahir olduğuna göre bedeli kul manasındadır. Ve alet takdireyn yekun muttehiden ma'ahu fehine lem tudkhilun nisa'e fil evveli ve lem tudkhilu fil thani. Yani kısacası ayeti kerimedeki ehli beyt hitabı ifadesi ve Sekaleyn hadisinde Kitaballah ve itrati ehlu beyti, Allah'ın kitabı ve ehli beytimi size iki ağır emanet olarak bırakıyorum ifadesindeki ehli beyte peygamber eşleri dahil değildir diyor Alusi Ruhul Meani adlı tefsirinde 16. cilt 22. sayfada Ahzab suresi 33. ayetin tefsirinde. Yine kısaca bu görüşe yer verdikten sonra bir müfessirin özellikle ayetle alakalı görüşüne hem de sünni müfessirlerden bir tanesinin görüşüne yer verdikten sonra yine Ehl-i Sünnet'in ikinci ana kaynaklarından biri olan Sahih-i Müslim adlı eserin çıktısı önümde. Sahih-i Müslim adlı eserden bir rivayeti bu konuda sahabeden birinin görüşünü sizlerle paylaşmak istiyorum. Acaba peygamber hanımları da Ehl-i Beyt'e dahiller mi? Sahih-i Müslim kitabı yani İmam Ebil Hüseyin Müslim İbni Haccac El-Kuşeyri El-Nisaburi, asıl ismi böyle. 261 yılında vefat etmiş biliyorsunuz. Birinci cildi, kitabın birinci cildi ve hemen diğer ibareleri de okuyayım. Kitap Fadailus Sahabe, Sahabenin Faziletleri bölümü. 44. sayfa bu baskıya göre. Baskının da özelliklerini sizle paylaşayım. Yani çap numarasını vesaire. Evet.
Darül Kutubil İlmiye baskısı. Beyrut, Lübnan baskısı. Darül Kutubil İlmiye baskısı 1. cilt. Evet. 44. sayfa Kitab Fadailus Sahabe. Sahabenin faziletleri bölümü. Hadis numarası, vereceğimiz hadis numarası 37. Hadis numarası 37. Bu bölümdeki hadislerden 37. hadis. Hadisin senedine kısaca hadisin senedine değinmeyeceğim. Kısaca arz edeceğim. Gerisi araştırmacıların işi dediğimiz gibi. An Yezid ibn Hayyan. Yezid bin Hayyan an Zeyd ibn Erkam. Zeyd bin Erkam'dan şöyle nakleder. Zeyd bin Erkam da biliyorsunuz sahabeden birisidir, sahabidir ve sahabenin sözü yine sünnilerce hüccettir, önemlidir. Kal Zeyd bin Erkam dedi ki: Dehalna aleyhi fekulna lehu lekad ra'eytu hayran. Özür dilerim. Evet, hadis uzun herhalde. Evet, hadis burada kesiliyor. Ben devamını okuyacağım size. Ha, evet, yok, hadisin tamamını okuyayım. Ben karıştırmışım. Dehalna aleyhi fekulna lehu lekad ra'aytu hayran. Yezid bin Hayyan, Zeyd bin Erkam'a diyor ki sende hayır gördüm. Lekad sahabte Resulullah, sen peygamberle sahabeydin, peygamberin arkadaşıydın. Ve salleyte halfehu, onun arkasında namaz kılardın. Ve saqal hadis, ve konuşma buraya kadar geliyor. Binahvi hadisi Ebi Hayyan, Ebi Hayyan'la onun konuşması buraya kadar devam ediyor. Gayra ennehu kal ela ve inni tarikum fikum thakaleyn. Ahaduhuma kitabullah azze ve celle ve huve hablullah ve men ettebi'ahu kana ala huda. Zeyd bin Erkam'la Yezid bin Hayyan'ın kısaca konuşması buraya kadar geldiğinde Zeyd bin sohbet Sakaleyn hadisinden açılıyor. Sakaleyn hadisiyle alakalı konuşuyorlar. Sanırım Zeyd bin Erkam Sakaleyn hadisi, iki ağır emanet hadisinden bahsediyor. Onu naklediyor. Biz diyor Yezid bin Hayyan ve beraberindekiler sahabe Zeyd bin Erkam'a soruyorlar hadisle alakalı. Ve fihi fekulna, hadisle alakalı biz dedik ki men ehlu beytihi, peygamberin ehli beyti kimlerdir? Nisauhu, hanımları mıdır? Kâle la. Zeyd bin Erkam dedi ki hayır. Ve eymullah, yemin olsun ki hayır. Niye? İnnel mar'ate tekunu ma'ar raculil asra mined-dehri. Bir kadın bir adamla beraber hayatı boyunca bir süre yaşar. ثُمَّ يُطَلِّقَهَا فَتَرْجِعُ اِلَى أَب۪يهَا وَقَوْمِهَا. Sonra mümkündür ki o adam onu boşasın ve o kadın da babasının yahut kavminin yanına dönsün. Ehlu beytihi asluhu. Zeyd bin Erkam diyor ki peygamberin ehli beyti onun aslıdır. Ve usbetuhu ellezine hurimus sadakate ba'dehu. Ve kendisinden sonra sadaka almanın kendilerine haram olduğu kimselerdir. Yani ehli beyti peygamberin öz evlatlarıdır. Fatime'den olan evlatlardır. Onlara sadaka haramdı.
Dolayısıyla bu şekilde Zeyd bin Erkam adlı sahabinin de görüşünü ve hadisi naklettikten sonra yorumunu görmüş olduk. Diyeceksiniz ki sohbet konu Ahzab 33 ile alakalıydı. Niye hadisi zikrettin? Çünkü bu hadis de bu ayetin tefsirlerinden bir tanesi ve peygamberimizin mütevatir hadislerinden bir tanesidir. Dolayısıyla Kur'an ve Ehl-i Beytimi size iki emanet olarak bırakıyorum hadisi. Allah siz Ehl-i Beyt'i her türlü kirden uzak kılıp sizi tertemiz kılmayı irade eder ancak ayetinin zeylinde zikredilmiştir. Bunu da arz etmiş olalım. Bu da Sahih-i Müslim'den bir örnekti. Kısaca bazı örneklerle gördük ki elbette akli ve nakli birçok delil var. Peygamberin Ehl-i Beytinin kimler olduğu ve peygamberin Ehl-i Beytinin kimlere şamil olduğuyla alakalı. Bunları zikretmeden sadece örnek olması hasebiyle bu vesikaları sizlerle paylaştım. Daha çok malumat için inşallah ilerleyen programlarımızda takip edersiniz. Elbette muhtasar müfit bir şekilde cevap vermeye çalıştık. Bu kadar da akıl ve insaf sahibine yeterlidir diye umuyorum. Hepinize Allah Teala'ya emanet ediyoruz. Allah Teala sizleri ve bizleri peygamber ve peygamberimizin ehli beytiyle mahşur eylesin. Salavatullah ve selamuhu aleyhim ecma'in ve sallallahu ala Muhammed ve alihi tahirin.